En güzel özellik ne biliyor musunuz? Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu oyunu burada açmamın nedeni normalde videoyu başlatmıştım. İşte 15-20 dakika oynamıştım. Viking kesmiştim. Yeni bir yoldaş almıştım. İşte adamları geliştirmiştim. Ama baktım ki bütün sesim geçmiş ama şey geçmemiş. Ekran geçmemiş. Ekranı yansıtamamışım. Ama şimdi oldu. Yani bak fark ettim, durdurdum. Kaç dakika olmuş diye bakmaya girdim. O sıra fark ettim. Yani OBS'e kaç dakika olmuş diye bakmaya geldim. O sıra fark ettim yani yansıtmadığımı. İşte en son köylülere yetiyordum. Köylerde ilişki kasmak için. Yani aslında pek bir şey yapmadım. Yani belki iyi de olmuş olabilir yani. Yani bir şey yapacak bir şey yok yani. Çok da bir sıkıntı olmadı zaten. Pek bir şey yapmadım. 1000 para falan kastım. Belki daha fazla kasmışımdır. Belki daha fazla kasmışımdır. Birkaç adam aldık. Liderliğimi geliştirmiştim. Ama işte bir işe yaramadı. Çünkü açmamıştım. O yüzden oldu yani. Bak buradan işte en son topluyordum buradan adam. Yaptım. İşte görevini yapıyordum. Sonra fark ettim. Oo bak. Para almıştım. O benim kurtardı. Köyleri eğitsene. Köyleri niye etmiyor? Eğitmeye başla. Tamam işte. Bunlarla da dövüşeceğim. Bunlar dövüştükten sonra en sonunda haydutlarla da vs atıyoruz. Ben usta bir dövüşçüyüm artık. Yenmeni zor. Belki 5 vs 1 falan. <laughs> Tokatlar mı acaba beni? 5 vs 1'de tokatlar var mı? Düşünüyorum. Sanmıyorum ya tokatlayacaklarını. Bu arada diplomasi modunu diye de farklı buldunuz mu? Bence bayağı farklı yani. Bir farklılık yok da gelişme var yani. Bir kere turnuvaya girdik. Bence bu turnuva normalinden daha iyi yani.
İstersen bir tane daha turnuva bulurum. Bunu yaparız. Bakın turnuva görevi var mı hiç? Şu bitsin bakacağım. Şimdi unutmazsam bakacağım. Çok uzun bir insan olduğum için unutabilirim yani. Niye bütün adamların tipi aynı ya? Hepsi yaşlı. İşte beyaz saçlı. Saçları ve sakalları aynı renk ve birleşmiş böyle. Tamam işte muharebe. Ya Fatih ne yapıyorsun ya? Kardeşim pardon arkadaşlar. Bu rezil rüsva oynayışım için özür dilerim size. Of, ineceğim şundan alttan ya. Vallahi vallahi. At kullanmak zor abi ya. Ya da ben kullanmıyorum falan. Oo, yavaş yavaş yavaş. Tamam abi, abisi tamam abisi yavaş, abisi yavaş. Abisi yavaş. Oo, ben olursam bitiyor direkt. Aa yok, bitmiyor. Doğru. Bak bence en güzel özellik ne biliyor musunuz? Ben bayılınca başka bir adamla oynayışım. Çok iyi. Göstereyim mi size? Bayıltın beni ya da bayıltmayın. Bayılırsam bayılırım. O zaman görürsünüz. Çünkü bayılırsam canım çok azalır ve hoş olmaz bu iş. Umarım bu arada videonun işte oyun sesi çok gelmiyordu size. Oo, az kalsın iniyorduk. Oh, yakın. Çok yakın. Aa, vuramadım ya. Kim çaldı? Kim çaldı? Gösteremedim ama. <laughs> Yes, kazandık. Orada açık değilken, açıkken ve ekran gittikken ne oldu? Çok güzel bir şey oldu. Şövalye oldu. Bir tane şövalyemiz oldu. Gördüğünüz gibi süvarilerimiz bayağı var. Melis şöyle. Yaya şöyle çok iyi. Marnit level atlamış bakayım. Seninkilerin aklına bana ne anlatarsın kardeşim? Abi sen zeki mi olsan? Az zeki 21 falan vardı herhalde. Onları kullanırız şey olarak. Zekilik açısından. Ay ay ay. Vallahi bu oyun çok mükemmel bir oyun. Yani Şimdi Bannerlord mu arkadaşlar, Warband mı? Warband şu an oynadığımız oyun. Bannerlord bunun daha gelişmiş hali. Yeni hali. Şey yapacak mı? Bakayım. Tamam şey. Aa bekle, ben oyun ana görevini yapmadım. Prevene git şöyle. Tüccarın görevini yapmadık ya. <laughs> Allah'ım nasıl unuturum ya. Normalde 5 adam toplamamız lazımdı. Biz 78 adam topladık. Biraz daha fazlası yani. Çok bir şey yok. Yani kardeşim. Yani 73 daha fazla adam toplamışsak ne olmuş yani? Çok normal değil mi yani? Bunun için yani alınmanız, şey olmanız hiç hoşuma gitmedi yani. Sen 73 adam yani ne var? Neyse. Nerede bu adam? Bak rahat tüccar, sana iyilik yaptım ha. <laughs> Daha uzun süre burada kaldım. Tamam. Şimdi şunları pataklayacağız. Ya dağlık alan ne ya? En sevmediğim ya. Bravo. Adamsınız. Hepsini hallettik. Aha, ay okumadım, çok pardon. Ben şuraya okuyayım. Elini ayağını öpeyim yiğidim. O gencin kılıcına dahi zarar vermedik. Onu Gisim köyü yakınındaki bir barınakta tutuyorlar. Şimdi sana oraya nasıl bulacağını güzelce anlatırım. Tabii tabii. Güzel. Oo çok ağır bu ya valla. Koşamayacağız yani. O kadar ağır. Şövalye, zırh süvari. Güzel, acemi, iyi. 40 tane milisimiz var ya. O kadar mı? Bir param var, inanılmaz. Bir. Bir. Hiç. Bir, iki hiç. O kadar. Ya doğru, bir daha her seferinde bu hatayı yapıyorum ya. Bir daha gidiyorum yanına. Şimdi biraz dinlenme zamanı. Şimdi siz de söylediğiniz için su önemlidir arkadaşlar. Su çok önemlidir. Ha? Şurada bir şey mi gördüm? Aa, like var burada. Hemen like'a tıklayın arkadaşlar. Hemen like'a tıklayın. Burada tam olarak bir like var. Buradaki like'a tıklayın. Unutmayın. Önemli benim için. Genç girişimci olarak <laughs> çok büyük destek vermiş olursunuz.
Ah, ben suyumu içtim. Şimdi ne zamanı rehinecilerin, rehin ecelerin, rehin ece. <laughs> Ama bunu az önce okumuştum ama siz duymamışsınız doğru. Saklandıkları yere ulaştın. Çapulcular henüz seni fark etmişe benziyor. Benzemiyor. Fark etmişe benzemiyor. Yine aynı hata yaptım ya. Ve hala da fark edilemeden geri dönebilirsin. Oraya ulaşmaz orada o dar bir geçitten aşağı saldırabilecek yalnızca bir avuç askerin olduğu saldırmaları durumunda atlarını geri getiremeyecekleri anlamına geliyor. İlk saldırı başarısız olursa çapulcular kolayca kaçışlarını gerçekleştirmiş ve daha dağılmış olacaklar. Sığınağını saldırmak mı istiyorsun yoksa başka bir fırsat mi bekleyeceksin? Tabii ki saldıracağım, bu da soru mu? Ve bu yer her zaman aynıdır dostlar. Sanırım yani her zaman kesim yakınlarında mı oluyor acaba bu şey? Olmuyor sanırım. Ama bu yer her zaman aynıdır. Ve aynı şekilde deniz Vikingleri artık neyse. Deniz kaçakları Vikingleri. Onların da her zaman aynıdır yani. Ama yerine göre değişir yani. Bak. Boom. Oğlum, çıplak da adam ya. Yazık çapulcuya. Ben mi derim onun çıplak oldu ya. Kıyafet giyse ölmeyecek tekrar. Ama yine de öldüremeyecekti. Hu hu hu. Du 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 du. Ya ben söyleyeyim ya. <laughs> Benim sesim güzel değildir. Siz duyuyorsunuzdur zaten. Oh, ağaca gidiyormuşum. Aha, burada adam var. Dostum bana karış. Aha. Nasıl vurdu bana? Bu adam var mı ya? Hiç böyle. Bilmiyorum. Aa, arkamdan kovalıyorlarmış, fark etmedim. Üf. <laughs> Çıplak adama tek atınca. Üf. Başka adam kaldı mı? Kalmadı sanırım. Kaldı mı? Ha, korktum. Teşekkürler, teşekkürler. Beni bu eşkıyaların elinden kurtardın. Beni kurtarman için seni buraya Praven şehrindeki ağabeyim mi gönderdi? Evet, ona seni bulacağımız dair söz vermiştim. Sana tavsiyem şimdi mümkün olduğunca çabuk aile yanına dön ve giderken çok dikkatli ol. Kararlı saldırın sayesinde kaçışlarının engellenmesiyle çapulcuları birer birer düştüler. Çapulcuları birer birer düştüler. Saklandıkları yer ve hasta ruhlu amaçları yok oldu. Ne alalım?
Kötü ya hoca. Hiçbir şey değil ki bunlar ya. Ne işime yarayacak benim? Oo ne? Çok iyi. 703 ne? Ben bunu kullanırım ha. Ben bunu kullanacağım. Çok iyi değil mi? 34 tam istediğim gibi. Ben bunu sevdim. Ben savurmacı adamım. O yüzden severim böyle şeyleri. İşte alabileceğim şu alınır. Bu ne? Bağlama bot. Bence pijama da. Şimdi eşyalarımızı bırakıp devam et. Geri gidelim o adamın yanına. O 3 tane sıfırda şövalyemiz olmuş. Yeni fark ettim. Az önce güçlendirdiğimde fark etmemiştim valla. Hala yükseltmek için yeterli param yok. Evet, dolaştım yanlışlıkla. Şöyle. Bu şekilde gideyim. Bir saniye bir şey bakmak istiyorum. Grup. Rolf. Konuş. Bu ismini değiştirebiliyor muyuz? İsmini değiştiremiyoruz herhalde. Mesela grubun gidişatı, diğer mümkün kendi neyimizi kullanacağım bağlam. İsmini değiştir. Sanki ha tam bunu değiştirebiliyoruz ismi sanırım. Yani ismini buradan değiştirebiliyoruz. İşte isterseniz yoruma yazarsınız. İşte ben şu olarak yazın mesela. Ben Wolf yerine senin adını yazarım buraya ya da istediğin adını yazarım. Öyle bir şey olabilir yani. İsterseniz mesela Marnidia buraya Marnidia'da Mehmet yazarız belki yani. Senin ismin Mehmet'tir. Yazarsın Mehmet Han yazarsın. Ben Mehmet Han yazarım yani. Öyle. Şöyle tamam ne? Pravan şehri. Pazar. Satalım şunları bari. Satmak önemli. Abi, tamam sattım. Bu kaç para? Oo iyi para ha. Neyse işim yok bunlarla. Han'a gideceğim şu an. Şurada mı? Kardeşim çıkar mısın Rolf? Para, Prem, tüccarı. Evet kardeşim sağ salim eve döndü. Onunla ne yapacağıma karar veremedim. Belki Kalradya dışında bir yer tahsil görmeye gönderirim. Böylece kendisi gibi salak arkadaşlarıyla bir sokak kavgasına karışıp kim vurduya giderse benden günah gitmiş olur. Neyse bu senin sorunun değil. İşte sana söz verdiğim paranın kalan kısmı bu. Bunu hak ettin.
Para için sağ ol. Yardımcı olabildiğimi sevindim. Güzel. Şimdi biraz daha para kazanmaya ne dersin? Olabilir. İş nedir? Sana haydutların şehir içinden yardım aldıklarını söylemiştim. Hatırlıyor musun? Sanırım onlara kimin yardım ettiğini biliyorum. Bu kişi nöbetçilerin kumandanından başkası değil. Birkaç ay önce bu adam benim gibi ticaret erbabının kazandıkları paraya özenip sağdan soldan aldığı borç parayla bir kervan düzdü. Oo. Ama tabii ticaretin inceliğine vakıf olmadığından güvenilmez adamlara iş yükleyip bütün parasını yanlış mallara yatırarak batırdı ve her şeyini kaybetti. En sonunda anlayacağın o ki bizim kumandan borç batağından kurtulmak için haydutlarla işbirliği yolunu seçmiş. Tabii her subaşının şehirdeki hırsız taifesinden birkaç kuruş alıp öte yana bakması adettendir. Ama bizimki eyalette ne kadar çapulcu varsa hepsini şehre toplayıp kendi hesabına çalıştırmaya başlamış. Şehir muhafızlarının içinde birkaç tane dürüst kişi adamlarıma olan biteni anlatmasa bu işin başında kimin olduğunu öğrenemeyecektik. Şimdi işte planım. Bunu şehrin efendisi kral söyleyebilirim ama bu durumda bir soruşturma yapılacak. O zaman da benim sözüme karşı onun sözü olacak. İki tarafta şehitler getirecek. Kanıt toplama falan derken bir savaş çıkacak. Soruşturma falan unutulacak ve bütün bunlardan sonra benim ödülüm karanlık bir sokakta hançerlenip gitmek olacak. Bu yüzden başka bir fikrim var. Bu haydutlardan usanmış durumda olan şehir ahalisi ve yanımda çalışan birkaç adamımla birlikte muhafız komutanını birkaç haydut avanesiyle tutup zincire vararak Kral Harlus değil miydi o ya? Neyse. Huzuruna çıkaracağız. Şimdi tek ihtiyacım küçük ordumuza komuta edecek birisi. Bu iş için senden iyisini düşünemiyorum. Evet, ne dersin? Bana doğru söyledin, nereden bileyim? Şehirdeki tüm o haydutları gözlerinde gördün değil, öyle değil mi? Bu kadar haydut yukarıda birisi göz yummasa nasıl burada barınabilir? Ayrıca sözüme güvenmiyorsan bile sana ödediğim altına güvenebilirsin. Ve bu işte yanımda olursan güvenebileceğin 200 dinarım daha olacak. Evet, ne dersin? Tabii ki 10. Tamdır, adamlarına komuta edeceğim. Mükemmel. Böyle tehlikeli bir harekete girişmeyeli çok zaman oldu. Ve doğrusunu istersen bunu çok heyecan verici buluyorum. Adamların bir sözümüzle harekete geçmeye hazır değil mi? Evet. Benim canım full umarım. Kesin değil ya. Üf, üf. Fullmuş. Şaşırdım. Bekle bekle bekle. Bu çok kısa ya. Benim bunları korumam lazım. Çünkü bunlar ölmesin bunlar. Özellikle bu kadınlara çok az canım var diye biliyorum. Yani belki normal erkekler de aynıdır da kadınlar.
Şehirde adam ölmüş ya. Yazık. Şehit oldu. Nereye bakıyorsunuz? Aferin. Sıvı. Senin de adam arayayım şey piyade, yaya, piyade falan. Yaya piyade yani. Yaya Ture. <laughs> Şaka şaka, yaya piyade bu. Bir karar versenize nereye gideceğinize. Çıplak adama karşı da yani. Yumrukla savaşıyorlar. Çok şaşırdım. Aa, onu da ben hallettim. Bitsin mi artık? Bitti herhalde. Yine okuyamadım. Çok pardon. Hocam 200 param var şimdi. Çok güzel. Duyduğuma göre bu seslerden bir iki tanesini sen indirmişsin. Hala ayaktasın. Bir kapışmada bundan daha iyisini isteyemezsin. İsteyemezsin. Maalesef 5 kadar adamım yaralandı. Gidip bir kontrol etsem iyi olacak. Kendi payım düşeni yaptığım için mutluyum. Evet evet. Eminim. Çok uzun burası ya. Okumak istemiyorum burayı ama isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Bence okumayın. Gerek yok çünkü. Warband'ın bir hikayesi olmadığı için, sandbox bir oyun olduğu için benim ortadaki gibi değil. Benim ortada bir hikaye var en azından. Ejderha sancağı mı ne? Ama bunda öyle bir şey yok. Bu silah erimi ne oluyor ya? Silah uzunluğu falan mı? Allah, her şey olabilir silah erimi. Ben paramı aldım. Şunu son bir kez konuşacağım. Çünkü bu şehirden falan ayrıldı. Burayı okuyacağım ya. Ahmet'e ah Mete Berk. İşler umduğum gibi gitmedi. Kral Harlaus şehirde asayişi bozmamı göz ardı etmeyi kendine yediremedi. Muhafız komutanının da onu kurtardığım için bana müteşekkir tabii. Ne de olsa barışlar da işbirliği yapan bir nöbetçi savaşta düşmanları da şehre sokabilir. Ama kendisini şehirde güvenliği sağlayamayıp bunu benim becermiş olmam onun otoritesine bir darbe olacak. O da bunu kabul edemez. Bu hiç de adil değil yani. Adalet mi? Burası Kalradya evladım. Hükümdarlar canları ne isterse onu yaparlar ve geri kalan bizler de yapmamız gerekenleri beni bir ağaca sallandırmadı ve mallarımı satıp şehirden ayrılmam için zaman verdi. Okulur anladınız. Önemli değil buralar. İşte bu şehirden falan ayrıldı o Kral Harlaus yüzünden. Ama Harlus diye biliyorum. O yüzden Harlus demeye devam edeceğim yani. Neyse, çık buradan. Liman. Bunun limanı var da bunun denizle bağlantısı yok ki.
Ama sanırım burada hiçbir şey evim yok. Aa bak sadece tier çok çok yakın. Aşırı yakın. Sargot bir de yakın. Bir de Verçek bayağı yakın. Bir de Reviçek yakın. Bu kadar. Burada sadece şurada su var. Neyse. Bir de şurada. Şimdi ne yapsak? Biz neredeydik? Şöyle bakayım. Aa bak Kral Harlos'a gideyim mi? Konuşalım şunda. Ne karşılaştık Meteberk? Ne var dedi. Derebeyi olsak yok. Derebeyi istemiyorum bak. Derebeyi sadece kabul edecek mi diye baktım. Hatta oyun oynadım adamla. Oyun oynadım yani. Bak bu taş meselesi güzel. Hoşuma gitti. Görevi var mı? Boşsun. Yok ya vermedi. Birinin yerine binmek istiyorum. Clark. Yok istemiyorum ki. Abi 40 tane az diyorsun ya. Biraz daha verseniz olmaz mı kardeşim? Oo, yoruldum ya. <laughs> Video çekmekten yoruldum. Bıraksam mı bu videoyu? Yeter mi sizce bu kadar arkadaşlar video? Bakayım kaç dakika olmuş. 23 dakika olmuş. Tamam bence burada sonlandıralım. Yani yine düzgün gelişemedik. Ama ben gerçekten kayıt dışı oynayıp, gerçi bayağı oynayıp, belki bir saat oynayıp size daha keyifli bir deneyim sunmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdilik görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ve bir dakika ya, bu ne? Bak burada şimdi yine çıktı. Burada ne yazıyor? Subscribe yazıyor. Abone olun yazıyor. Abone olun kardeşim ya. Tık yapıyorsun bitiyor. Neyse. Hadi görüşürüz. Abi de yorum atın dediğimi şey yapın işte. Roşmaf dedim ya. İşte isminizi yazın yoruma. Ben de onu buraya yazayım. Hadi görüşürüz. Belki yakında bir video daha atabilirim. Yani yakında atabilirim umarım. Editlemeyi falan hızlı yaparsam. Mesela yarın tam bu video çektikten yarın, yani çektikten bir gün sonra yayınlanacak. Ve o gün belki bir tane daha video gelebilir. Ve umarım boş vaktinizi güzelce eğlendirmişimdir. Sıkılmanızı engellemişimdir. Belki benden çok daha iyi alternatifler vardı izlemek için. Ama onu izlemeyip beni izliyorsan sana helal olsun kardeşim. Sen çok iyi bir insansın. Ve üçüncü kez görüşürüz diyorum. Artık bu gerçek bir görüşürüz. Görüşüyoruz. Böyle veda ediyoruz buraya. İşte bu videoya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.